Merhabalar Co-oP3rs, hoş geldiniz. Bir multiplayer incelememizde yine birlikteyiz. Bugün Need for Speed Hot Pursuit'ın multiplayer'ini izleyeceğiz. Umarım zevk alır ve beğenirsiniz. Hadi gidelim. Evet, oyundayız. Ben hemen ilk incelememize yaptığımız gibi menüyü kısaca bir tanıtayım. Kariyer direkt single oynamak için gereken şey. Soldan başlayalım. Photos. Bu da hemen kısa bir özet geçelim. Autolog'da Need for Speed ekibi şunu yapmış. Hani bir sosyal ağ benzeri bir şey yapmaya çalışmışlar. Bu da hani fotoğraf çekip ve kameranızdan paylaşabiliyorsunuz veyahut da hani herhangi bir fotoğrafınızı paylaşabiliyorsunuz falan. Arkadaşlarınız aslında. Bu da wall var, duvar. Bu da aynı şekilde Facebook'taki gibi duvardan veyahut da Twitter'da işte tweetleyebiliyorsunuz veyahut da duvardan yazı yazabiliyorsunuz işte ne yaptığınızı falan. Oyun içinde olsa hoş bir şey. Hot Pursuit zaman buradan multiplayer'e gireceğiz birazdan. Autolog Recommends, bu bir nevi bir yerde arkadaş bulucu veyahut da işte arkadaşlarınız arasında yarış yapmanızı sağlayan hemen bir yer kısa yol. NFS News, bu Need for Speed ile ilgili haberlerin yayınlandığı kısım. Settings ise bariz olduğu gibi o ayarlarınızın, oyun içi ayarlarının yapıldığı yer. Hadi multiplayer'e girelim. Quick match diyorum ki hemen oyuna girsin. Hot Pursuit. Aracı süper yapalım. Egzotikli çok bir aracım yok benim. Aslında benim daha çok arabam vardı da işte internetten oynamadığım için sıkıntı çıkartmıştım. Neyse. Yani 4 level değildim ben herhalde, 12'ye falan gelmiştim. Ama o zaman internetim yoktu işte. Ben Hot Pursuit'u kısaca açıklayayım. Şimdi polis yarışçıları kovalıyor. Yarışçılar da işte birinci olarak yarışı tamamlamaya çalışıyor polise yakalanmadan. Öyle kısa bir kovalamaca. Arabada Nitro MP falan Spike Strip oluyor. Çok hoş şeyler yani, hani oyun güzel. Ve 4 kişiyiz. 2 polis 2 yarışçı olacak. Sanırım. Oo, 6 kişi olmuşuz. 3'e 3 güzel. Ben polis oldum. <laughs> Biraz kovalayalım. En azından güzel bir araba var. Aa, birisi çıktı. Neden çıktıysa. Neyse 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Danananan. Kutumuzda büyük çıktı. Kaldım harita. Burada dönemeç çok fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii tam olarak hangi yolu verdim bilmiyorum. Dağ yolu ya. Neyse. Zor. Hadi bakalım. Şunları yakalayalım. Birini bekliyoruz galiba. Evet, başladık.
Roger that, 1073 approved.
Bizim adam blok çağırdı.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Wow.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Bayağı bir zekilermiş bunlar.
Satellite connection down. All units, we are being jammed.
Hadi MP'yi ıskaladık.
Eyes on target. Roadblock patrol, we are on
Roger that. Aerial pursuit unit engaging. We're on the suspect.
Oo, bizim adam düşmüş.
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat, EMPs are go. All units, you are cleared to use spike strips. EMP activated, acquiring target lock. The target systems are overloaded. All units moving for the arrest. Spike strip has failed to slow the target. All units, local EMPs are authorized for use.
Hadi. Aracımın canı bayağı bir inmiş. Bunlar beni yerler. İki kişiler zaten. Ve evet, yediler. Bunların yarışını izliyoruz. İşte benim arabalar gitmeseydi belki daha iyi bir arabam vardı benim. Bu Lamborghini'nin aynısından onu seçerdim. Bizim diğer adam gidince kötü oldu. İtiraf etmeliyim, bu oyunun multiplayer'ini çok oynamadım. Hatta amacım size bir yerde tanıtmak. Ve Mercedes Lamborghini karşı karşıya geliyorlar.
Bir milleri kaldı. Evet sayın seyirciler, Evil Dawn önde götürüyor yarışı.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
Cox Sagan öne geçti. Çok heyecanlanlar. Cox Sagan birinci olarak yarışı bitirmiş bulunuyor. Çok alamadık ama ne yapalım. Evet, multiplayer incelememiz burada sona eriyor. Bu arada bir şey belirteyim. Hani oyunları böyle kısa kısa tanıtıyoruz ama ileride oyunun diğer multiplayer modlarını da tanıtacağımız için hani üzülmeyin hemen bu oyunu az gördük falan demeyin. Bir dahaki multiplayer incelememizde veyahut da herhangi bir oyun incelememizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi günler efendim.